Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenler. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, güzel günler diliyorum.
Bizler de size diliyoruz. Belki üstümüzden bir kuş geçer diye bir şarkı çaldım. Çünkü başımızın üzerinde kurşunlar uçuyor diyen Libya'da mahsur kalan Türkler var. Dehşet anlarını anlatıyorlar. Bazı gazetelerde aç ve susuz deniyor onlar için. Dün akşam Star Ana Haber Bülteni'nde de bağlantılar yaptınız.
Evet.
Çöl tilkisi lakaplı Kaddafi'nin katliam yaptığı, keskin nişancılarla birlikte çok kişiyi de öldürdüğü apaçık ortada. Uçaklarla saldırmaya başladı. Şimdi de Kaddafi kaçtı iddiası var. Neler oluyor orada Uğur Bey?
Şimdi tabii Libya'da kan gövdeyi götürüyor. Orası muhakkak. Uçaklarla Bingazi'de göstericilere ateş açılması dehşet verici bir durum. Tabii bu arada bizim oradaki büyükelçiliğin biraz gafil avlandığı, biraz değil bayağı gafil avlandığı ve olayların tırmanacağının işaretleri gelmiş olmasına rağmen, yani 12 Şubat'tan bu tarafa o sinyallerin gelmiş olmasına rağmen tahliyelerde gecikildiği ve bu nedenle yaklaşık 25 bin Türk'ün, orada yaşayan, çalışan 25 bin Türk'ün çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalmasına neden olduğu ortaya çıkıyor. Bu gerçekten çok vahim bir hata. Ayrıca Türk dış politikası da bence Tunus'ta başlayan ve ondan sonra domino etkisiyle bütün İslam coğrafyasına yayılan bu olayları tahmin etmekte, değerlendirmekte, teşhis etmekte ve gereken açıklamaları yapmakta da biraz yanılmışa benziyor.
Evet, bu domino taşı etkisi söylendiği gibi devam ediyor. Eder mi daha da bir şeyler olacak mı Uğur Bey? Yani
Görüyorsun sürekli olarak olaylar tırmanıyor. Kafkasya'ya sıçraması olasılığı da var. Yani dün bizim programda Saadettin Tantan, İçişleri Bakanlarından ve Yurt Partisi Genel Başkanı, Kafkasya'nın, özellikle Ermenistan'ın şu anda bir güç savaşlarının sahnesi olduğunu ifade ediyor.
evet.
Gerçekten de doğru. Orada İngiliz, Amerikan, İsrail güç birliğinin Rusya'ya karşı verdiği bir mücadele var. Ve gerçekten Ermenistan o açıdan son derece önemli.
Evet. Şimdi Bir rakı olayına girmek istiyoruz. İngilizler 2 milyar dolar teklif ettiler. 5 yıl önce 810 milyon dolara el değiştirmiş. Şimdi yürüyen Johnny 2 milyar dolara satın almış. Bununla ilgili bir şey söyler misiniz?
Vallahi gerekeni sevgili Yılmaz Özdil bugünkü Fizan yazısında söylemiş. Öyle değil mi?
Evet.
Hem olup bitenleri bir parça değerlendirmiş, özetlemiş, bağlantılamış hem de bu özelleştirmelerle kimlerin neler elde ettiğini, ne gibi vurgunlar yapıldığını rakı bağlamında son derece güzel bir yazıyla dile getirmiş. Ben herkese Fizan başlıklı bu yazıyı mutlaka okumalarını öneriyorum.
Evet, işte tekel kanunun çıkmasından iktidarlığa, ardından işte rakının satıldığı, edildiği. Ne acayip bir şeymiş rakı da Uğur Bey. Yani hani belki kimileri için hani köşede bucakta bir şey gibi görünebilir ama sonuçta para Türkiye'de kalacak ve önemli bir şey gibi görünüyor.
Hakan'cığım, şimdi devletin tek elindeki çok değerli aktiflerden birisini bizim yani sudan ucuza bir fiyatla sattığımız, daha doğrusu devletin sudan ucuza bir fiyatla sattığı, sık sık el değiştirmelerle ortaya çıkan inanılmaz karlarla çok net bir şekilde gözümüzün önünde duruyor. Öyle değil mi?
Evet.
<laughs> Yani sen 200 küsür milyon dolara satıyorsun. Adam alıyor. Onu da alan da bir Türk iş adamı.
Evet.
Bir iki sene sonra 800 küsür milyon dolara satıyor. O alıyor, satıyor. Bugün geldiği nokta aşağı yukarı 3 küsür milyar Türk lirası.
2 milyar. Evet.
İnanılmaz bir kazanç. Nerede var böyle kazanç?
O esnada tekel işçileri de sürekli biber gazı
Gayet tabii suratlarına biber gazı sıkılıyor. Buz gibi sularla banyo yapmak zorunda bırakılıyorlar, değil mi?
havuzlara. Birçoğu ölüyor, yaşamını yitiriyor.
Ne dramlar yaşanıyor.
Evet. Maalesef işte.
Yani garip bir durumumuz var. Bir taraftan bu zenginliklerimizi yok pahasına satarken ne demişti eski Maliye Bakanı Sayın Unakıtan? Babalar gibi satarım demişti. Sattı nitekim de. Öbür taraftan devletin önemli kurumları birbirleriyle savaş eder durumda. Yani şu anda Akdeniz kaynıyor, fokur fokur kaynıyor. Ve bu coğrafyada sizin çok güçlü durmanız gerekiyor. Ama deniz kuvvetlerinizde deniz kuvvetleri komutanı olabilecek amiral kalmadı neredeyse.
Yani sadece amiral mi?
Ben yine Star Ana Haber Bülteni'nde öğrendim rakamları, orada duyduğumda şaşırdım kaldım yakında.
Ya 10 generalden biri tutuklu şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde.
Evet. Evet. Menderes'in bir lafı vardı, hatırlıyor musunuz Uğur Bey? Ben subaylar, astsubaylarla da yönetirim bu orduyu diye bir şey söylemişti zamanında.
Daha sonra yönetemeyeceği de ortaya çıkmıştı acı bir şekilde.
Evet.
Tabii ki biz hiçbir şekilde bir darbenin destekçisi olmadığımız gibi darbe sözcüğünün telaffuz edilmesinden dahi nefret ediyoruz. Ama gerçekten de Türkiye bulunduğu coğrafyanın gerçek gücü olma imkanını ve bu gücü kullanma imkanını yakaladığı bir sırada hem gafil avlandığı olayları teşhis etmekte hem de az önce söylediğim gibi kendi hassas kurumlarını birbirleriyle savaşır ve enerjisini içeride tüketir duruma düşürdü. Bu bence son derece dikkat edilmesi gereken bir durum ve asla ve asla olmaması gereken bir durum. Tamam, bazı kurumlarda bir takım yoldan çıkmış insanlar olabilir. Onları cezalandırmak ayrı, kurumları toptan karalamak, itibarsızlaşmak, itibarsızlaştırmak ve zayıf düşürmek apayrı bir durum.
Evet.
Türkiye bunu çok daha uygun bir çerçeve içine oturtarak halledebilirdi. Bu sorunların üstesinden gelebilirdi. Kurumlarını birbiriyle çarpıştırmadan, zayıflatmadan ve bulunduğu coğrafyada dimdik durarak gerçekten bu sorunların üstesinden kolaylıkla gelebilirdi. Çünkü Türkiye'de böylesine bir potansiyel ve böylesine bir birikim mevcut. Şimdi Deniz Kuvvetleri Komutanı olabilecek amiral kalmayan bir deniz kuvvetlerinin hareket kabiliyeti ne olabilir? Moral düzeyi ne olabilir? Biliyorsun silahlı kuvvetlerin en önemli ihtiyacı moraldir.
Hem
Morali sıfıra inmiş bir ordu ne kadar araç, gereç, mühimmat ve teçhizat bakımından güçlü olursa olsun o ordunun hiçbir kıymet harbiyesi yoktur.
ve sadece ordu için de geçerli değil. Yani polis moral eğitim merkezlerini de biliriz. Yani bu tür işlerde moralin çok üst düzeyde, üst seviyede olması gerekiyor.
Gayet tabii, gayet tabii. Bir defa polisle askeri birbirlerini destekleyecek güçler olarak çalıştırmak varken onları birbirlerine düşman hale getirebilecek bir takım senaryoların hayata geçirilmesine göz yummak olacak şey değil doğrusu.
Evet.
Dileriz bu yanlıştan bir an önce dönülür.
Diğer yanlışlar gibi. <laughs> Diliyoruz tabii ki. Bu arada bizim de yeni tanışan değil.
Bak tam şimdi bu konuşmayı yaparken bir mesaj geldi.
Evet.
Çok enteresan tabii, bu konuşmayı yaptığımızdan haberi yok. 24 Şubat Perşembe günü eşimin ölümünün sene-i devriyesinde yatsı namazından sonra yapacağımız mevlütte siz sevdiklerimizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Şehit Üsteğmen eşi, söylemeyeyim izin verirsen adını.
Evet. Evet.
Nur içinde yatsın o değerli Üsteğmen.
Evet. Şimdi siz haberi yoktur dediniz. Evet, haberi yoktur muhtemelen. Fakat bizi dinleyip de henüz yeni tanışmış olan dinleyicilerimiz hani ne oluyor orada demesinler diye bir açıklama yapmak istiyoruz. Hani böyle konuştuğumuz için gerçekten yanlış anlaşılabiliriz. Kesinlikle Uğur Bey özellikle darbeye çok karşı görüşlüdür. Ayrıyetten de en son darbede olan olayları da sürekli dile getiririz, yapılan haksızlıkları, işte ülkeyi nereye götürdüğünü ve falanları filanlarıyla. Sadece burada mevzu bahis konu ordudur. Ordu da her ülke olduğu gibi bizim ülkenin de en önemli kilometre taşı.
Ve her kurumda olduğu gibi orduda da yanlışlar yapılabilir.
Evet.
Ve gerçekten darbe yapmayı düşünenler de çıkabilir. Onların cezalandırılmaları da gerekir. Ama bütün orduyu topyekün bir hedef tahtası haline getirmek yapılabilecek en büyük yanlışlardan ve tehlikeli girişimlerden biridir.
Evet. Şimdi Erdoğan ödülü iade etmeyecek diye bir haber yakaladım. Libya'da Kaddafi'nin elinden bir ödül almıştı. İnsan Hakları Ödülü. Hatırladınız Uğur Bey.
Evet, hatırladım.
Şimdi burada tabii İnsan Hakları Ödülü diye bir ödül söz konusu ama Libya'da insan hakları diye bir şey var mı? Onu tartışmak lazım. Yani
Kendi ulusunun gösteri yaptığı meydana jet uçaklarını, savaş uçaklarını yollayan ve üzerlerine kurşun yağdırtan bir diktatörün insan haklarına saygı duyması mümkün değil. Dolayısıyla ondan insan hakları ödülü almak da övünülecek bir durum değil. Ama ben Sayın Başbakan'ın bu ödülü iade etmeme nedeni olarak orada bulunan 25 bin vatandaşımızın zarar görmemesi, onların sağ salim oradan tahliye edilmelerini sağlama gayretinin yattığını düşünüyorum.
Şimdi bu gerçi insan hakları diye bir şey var orada ama insan hakkı desek, yani mesela Beyoncé'ye verilmiş bir 3 milyon dolar gibi bir güzel bir insan hakkı var yani Beyoncé'nin hakkını korumuşlar.
Hakan'cığım, Tunus'un işte Suudi Arabistan'a kaçan devrik başkanı Bin Ali ve eşi Suzan'ın neler götürdüğünü dün Star Haber'de ekrana getirdik.
Evet.
Ya da neleri götüremediğini, nasıl hırsızlıklar yaptığını, nasıl bir zenginliğe ulaştığını, yani dolap kapakları açılıyor, içeride deste deste hem de Merkez Bankası'ndan alındığı belli olan işte yabancı paralar, dövizler, elmaslar, mücevherler, göz kamaştıran mücevher setleri, yani böylesine bir zenginlik insana Karun hazinesini düşündürüyor. Böylesine zenginliği görünce insan Karun gibi zengin der.
Evet.
Yani nasıl soymuşlar? Ülke sefalet içinde, üniversite mezunları iş bulamıyor, başka ülkelere karın tokluğuna çalışmak üzere gidiyorlar ve sen bu yoksul ülkenin birikimlerini acımasızca gasp ediyorsun, çalıyorsun, çırpıyorsun ve müthiş bir safahat içinde, müthiş bir zenginlik içinde sefih bir hayat sürüyorsun. Olacak şey değil.
Evet, diğer taraftan da Kaddafi'nin oğlu Seyfülislam Kaddafi, Star Haber'de öğrendim ben bunu. Beyoncé'ye 3 milyon dolar gibi bir geceliğine para yatırabiliyor o kadar aç varken. Bu arada Seyfülislam Kaddafi ülkeyi Türklere bırakmayacağız diye sanki ayaklanmanın ardında Türkler varmış gibi.
Orada hayır, orada bence bir tercüme hatası var.
Evet.
Onlar ya da Seyfülislam Kaddafi şunu söylemek istemiş olabilir. Biz tarih içinde Libya'yı Türklere bırakmadık, İtalyanlara bırakmadık. Gerçekten böyle bir dönem yaşanmıştı tarihte. İtalyan hakimiyeti ve Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu dönemler. Biz onlara bırakmadık. İşte bir avuç çapulcuya mı bırakacağız, bir avuç serseriye mi bırakacağız, bir avuç göstericiye mi bırakacağız şeklinde bir konuşma yapmış. O İtalyanlara ve Türklere sanki bugünü kastediyormuş gibi çevrilmiş. Aslında bugünle ilgisi yok. Tarihe dönük olarak bir mesaj vermek istemiş.
Evet. Bu arada askerin önemi ne kadar büyük, onu da ortaya çıkaran bir haber daha var ki Kaddafi'nin savaş uçaklarına isyancıları bombalayın emri verdikten sonra iki pilot uçaklarıyla birlikte biz halkımızı vurmayız deyip Malta'ya sığınıyor.
Bilemiyoruz tabii, bilemiyoruz onu ama Hakan'cığım benim gördüğüm kadarıyla bu ayaklanmalar domino etkisiyle kendiliğinden ülkeden ülkeye sıçramıyor.
Bunun içinde gizli servislerin provokasyonları, gizli servislerin tezgahları, bir senaryonun yazıldığını ve bunun adım adım hayata geçirildiğini gözlüyoruz. Bana göre emperyal güçler tarafından kullanılan, uluslararası sermaye, küresel sermaye tarafından kullanılan ve kullanıldıkları sürede uluslarını sömüren diktatörlerin son kullanım tarihi geldi artık.
Evet.
Bunlar teker teker devriliyorlar ama orada o bilinç düzeyindeki toplumlarda bir halk hakimiyetini kurmak, halk egemenliğini kurmak, gerçek anlamda demokrasiye geçebilmek son derece zor. Onu da yine süper güçler kendi kontrollerinde istedikleri ölçüde işte kısmi demokrasi de diyebiliriz buna, kısmi halk temsili de diyebiliriz. O şekilde bir düzenle yeniden dizayn ediyorlar gibi geliyor.
Evet, bu arada dün akşam Star Haber'de 107 balinayı Yeni Zelanda'nın o Stewart Adası'na kıyı.
Ya gerçekten içler acısı bir durum.
Evet, niye intihar ediyorlar? Çok hep merak etmişimdir yani. Çok.
Evet, evet, evet.
Ama doktorlar daha bir veteriner.
Ve bugün de deprem oldu Yeni Zelanda'da, değil mi?
Evet, evet. Maalesef.
65 kişinin öldüğünü duyurdu ajanslar. Yeryüzüne çok yakın bir 4 kilometre toprak altında gerçekleşmiş ve ondan dolayı tahrip gücü çok yüksek bir deprem yaşanmış Yeni Zelanda'da. Göçük altında kalanların, enkaz altında kalanların olduğu bildiriliyor ve kayıp sayısının artmasından endişe ediliyor. Dileyelim ki ölü sayısı bununla sınırlı kalsın.
Evet. Ben sabah acaba balinalar bu depremin habercisi bir şey mi diye ama hepsi denk geliyor olabilir. Tam bilemiyoruz.
Yani bir paralellik kurmak komplo teorisinden öte gitmez.
Evet.
Herhangi bir bilimsel veriye dayanmaz. Kaldı ki balinaların toplu ölümleri ilk kez yaşanmıyor, ilk kez kaydedilmiyor, görüntülenmiyor.
Şimdi dün akşamki maçı izlediyseniz çok güzel bir futbol vardı Uğur Bey.
Evet.
Manisa Trabzon maçında.
Evet, çok güzeldi gerçekten.
Hangi takım kazansa?
Her iki tarafı da oynadıkları güzel futbol nedeniyle kutluyorum.
Ben orada yine işte iki Türk teknik direktörden konu açmak istiyorum. Yani ortada bir gerçek var. Sıfır çeken bir takımı alıp düzeltmiş. Dün siz söylediniz de Hikmet Karaman dediniz.
Evet.
Bizim artık bu gerçeğe dört elle sarılmamız gerekmiyor mu? Yani dışarıya futbolcu veriyorduk. Bir de Fatih Terim vermiştik ama artık bundan sonra Türk teknik direktörleri başarı belli bir çizgiye getirip yurt dışına da vermek gerekmez mi diye soruyorum.
Tabii teknik direktör konusu aslında bence büyük kulüplerin özellikle politika geliştirmeleri gereken bir alan. Şimdi Trabzonspor'a Şenol Hoca geldiğinde Şenol Hoca'nın geçmişinde sağladığı başarılar ortadaydı, ilkeleri ortadaydı ve son derece berbat bir durumdaki Trabzonspor'u aldı, sürekli olarak geliştirdi ve sonunda lider konumuna getirdi Trabzonspor'u. Şenol Hoca hiç tartışılmayacak, Türkiye'nin yetiştirdiği hem futbol adamı olarak, teknik adam olarak hem de bir aydın olarak ülkemizin gurur duyması gereken değerlerimizden biri. Keza Hikmet Karaman dediğim gibi 0 puanla aldı ve lig lideri Trabzonspor'u yenerek, kendi sahasında yenerek işe başladı, puan toplamaya başladı ve düşme bölgesinden kurtardığı gibi Manisaspor'u belki de tarihinin en başarılı sezonlarından birini yaşatıyor şu anda. Tabii büyük kulüplerin yerli hocalara kol kanat germeleri ancak sürekli başarıyla mümkün olabiliyor. Ben bunu Fenerbahçe'den gayet iyi biliyorum. Aykut Kocaman geldiğinde büyük ümitlerle kolları sıvamıştı ve kamuoyu desteği de tamdı. Ama ligin ilk yarısında alınan sonuçlar, hatta yeni Malatyaspor'a yenilebilecek kadar Fenerbahçe futbol takımının aciz duruma düşmesi, akla hemen Pendik Spor yenilgisi gibi bir çöküşe mi giriyor Fenerbahçe sorusunu getirdi. Eğer orada Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım kolları sıvamamış, yani bir bakıma sportif direktörlük pozisyonunu da üstlenerek hem Aykut Kocaman'ı hem takımı hem de şampiyonluğu kazanabilecek bir stratejiyle işi üstlenmemiş olsaydı Aykut Kocaman da bugün yoktu. Yani devre arasında Aykut Kocaman'a ayrıl demek bir tarafa, başkanın bir tek bakışı bile Aykut Kocaman'ın istifa etmesine neden olabilirdi. Ama başkan bu yolu tercih etmedi. Aykut Kocaman'ı sahiplendi. Bir taraftan da takımı bizzat kendisi futbolculara güven aşılayarak, onlara sıkı idman yaptırtarak ve bol da para vererek, prim vererek güvenlerini tekrar kazandırdı ve Fenerbahçe bu noktaya geldi. Ama bunu her başkan yapamaz tabii.
Evet.
Her başkan yapamaz. Yerli hocaların kamuoyu önünde yıpratılma süreci maalesef yabancı ünlü isimlerden daha kolay oluyor.
Evet.
Şimdi bir Schuster var.
Yani evet.
Schuster ne yaptı yani Beşiktaş'a?
Milli takım da çok önemli bu konuda ama
Kerametini henüz gösterebildi mi Schuster? Helal olsun, iyi ki geldi Türkiye'ye, iyi ki Beşiktaş'ın başına geçti dedirtecek ne yaptı? Daha önce Rijkaard.
Sonra gelen Hacı Galatasaray'a helal olsun, iyi ki bu takımın başına geçtiler, çalıştırdılar ve işte şu başarıları elde ettiler dedirtebilecek ne yaptılar?
Evet.
Ama bir Tolunay Kafkas'ı görüyorsun Gaziantepspor'da neler yapıyor. Az önce söyledik, bir Hikmet Karaman Manisa Spor'da neler yapıyor. Bir Şenol Güneş Hoca neler yapıyor. Ertuğrul Sağlam Bursaspor'da ne gibi başarılar sağladı. Bunlar ortada. Ben tabii ki yerli hocalardan ama kendisini sürekli geliştiren ve adeta bir futbol bilgesi olarak değerlendirebileceğimiz Şenol Güneş gibi o modeldeki hocaların çoğalması gerektiğine inanıyorum.
Son olarak Uğur Bey, şundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Korkut Özarslan hapse girdiğinde bunu duyan annesini biliyorsunuz rahatsızlık geçirip hayatını kaybetti. Yine Deniz Tabip Binbaşı Doktor Zeki Mesten'in hapse girdiğini duyunca babası kalp rahatsızlığından öldü. Evet. İkisi de yine özel izinle cenazelere katıldılar ama zannedersem şimdi çelenklerle bir takım mesajlar verilmeye başlandı. Bir çelenkte vardiya bizde yazarken diğer çelenkte ise Hasdal'daki evlatların diye yollanmış. Ölüm ilanları gazetelerde de yine aynı mesajlar dikkat çekiyor. Hasdal'daki evlatların diye. Bakalım nereye kadar gidecek?
Vallahi dilerim yargının ortaya çıkardığı sorunlar yine yargı tarafından gecikmeden çözülsün.
Çözülsün.
Çünkü yargıya olan güvenin kaybolduğu ve yargının giderek başka güçlerin etkisi altında kaldığı, örneğin siyasetin yargısı olduğu şeklinde bir kanaat hasıl olursa toplumda, o zaman yargıya güven tamamen sıfırlanır ve o toplumda kaotik bir atmosfer oluşur ve kamu düzenini de sağlamak giderek zorlaşır. Dileriz Türkiye bu sıkıntılı günleri hiçbir zaman, hiçbir zaman yaşamaz.
Peki, çok teşekkür ediyorum Uğur Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler sunuyorum. Sevgiyle kalın diyorum.
Görüşmek üzere, hoşçakalın.